TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu bizim çok önemli bir kurumumuz. Kurumların itibarı devlete olan saygınlığı arttırır. Amacımız asla TÜİK'i yermek değil. Ama bu ülkenin Merkez Bankası Başkanı eğer bu ülkede hayat pahalılığını ve fiyatları kapıcısından, apartman görevlisinden soruyorsa biz de TÜİK'in verilerini sorgulamak zorundayız. Sokağın verileriyle, hayatın gerçekleriyle TÜİK'in verilerinin birbirine uyuşmadığını düşünüyoruz. Vatandaş enflasyonu TÜİK çarpı 2 olarak adlandırıyor. Yanlış verilerle, kuşkulu verilerle insanların yaşamını ilgilendiren asgari ücret asla belirlenmesin. Bugün en iyi ihtimalle asgari ücret 20.000 TL bekleniyor. Yani 20.000 TL'nin büyük şehirlerde bir kiraya bile karşılık gelmediğini düşündüğümüzde bizim asgari ücret meselesini yeniden ve yeniden düşünüp bu ülkenin huzurlu, mutlu yarınları için, insanlarımızın yüzünün gülmesi için hukukta, ekonomide, sistemimizde çok büyük yapısal değişimleri hep birlikte yapmalıyız diyor.